Yalıtkan ipte asılmış artı Q yüklü noktasal M cismine artı QK yüklü K ve artı QL yüklü L cisimleri D ve 2D'ye kadar yaklaştırıldığında M cismi şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre QK bölü QL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunlar artı yüklü oldukları için birbirlerini itiyorlar. O halde K M'yi bu tarafa doğru FK şiddetinde iterken L de bunu diğer tarafa doğru FL şiddetinde itmiş oldu. Ve bunlar eşit şiddette ve zıt yönde olursa ortadaki M cismi bu şekilde dengede kalacak. Yani FK'nın FL'ye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Peki eşitleyelim. K'nın M'ye uyguladığı elektriksel kuvvet K çarpı QK çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. D kare dediğimizde aynı şeyi L için yazarsak K çarpı QL çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi 4D kare dediğimizde K'lar gitti, Q'lar gitti, D kareler gitti. Karşımıza QK bölü QL oranı 1 bölü 4 çıkar. Yani cevabımız C seçeneği doğrudur deriz. Yatay sürtünmesiz ve yalıtkan zeminde sabit tutulan K ve L noktasal cisimlerin arasında serbest bırakılan noktasal M cismi şekildeki bir dengede kalmaktadır. K ve M cisimlerinin yükleri sırasıyla artı QK ve eksi QM'dir. D2 D1'den büyük olduğuna göre yargılarından hangisi doğrudur şeklinde, hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar M cisminin bu şekilde dengede kaldığı belirtiliyor. M cismi dengede denmiş. O halde artı QK yüklü M yükünü şekildeki gibi kendisine doğru FK şiddetinde çekerken L de bunu kendine doğru çekmesi lazım. Yani L'nin de artı işaretli olması lazım. O da kendine doğru eğer K'nın çektiği kuvvet şiddetinde çekerse, eşit şiddetli olursa M cismi bu şekilde dengede kalır. O halde D2 D1'den büyük denmiş. D2 D1'den büyükse mesela aklımda kalsın diye D'ye 2D yazalım burada. Daha uzakta olduğu için aynı etkiyi yapması için yükünün de daha büyük olması lazım. Yani QL'nin QK'dan daha büyük olması durumunda buradaki kuvvetler birbirlerine eşit olur. O halde yorumlara başlayalım. 1. L'nin yük miktarı K'nın yük miktarından büyüktür. Evet, daha uzakta ve aynı kuvveti uygulayabilmesi için daha büyük yüke sahip olması lazım. Doğru. K'nın M'ye uyguladığı kuvvet ile L'nin M'ye uyguladığı kuvvet eşittir. Arkadaşlar kuvvetler eşit değil, kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Çünkü kuvvet vektörel bir büyüklük. Ondan dolayı bunlar eşit şiddetli ve zıt yönde olması lazım. Kuvvetler eşit dediği için, kuvvet eşit dediği için yanlış. Kuvvetlerin büyüklüğü eşitlemesi lazım. 3. L'nin yük işareti pozitiftir. Evet, K pozitif, L de pozitif olacak. Çünkü K M'yi çekerken L de M'yi çekmesi lazım ki M burada bu şekilde dengede kalsın. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız 1 ve 3, yani C seçeneği doğru olmalı deriz.
Elektriksel alan niceliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir noktadaki birim yüke etki eden elektriksel kuvvettir. Evet, elektrik alan arkadaşlar yüklü bir cismin, diyelim artı yüklü bir cismimiz var. Yüklü bir cismin çevresindeki herhangi bir noktada artı bir birimlik yüke uyguladığı elektriksel kuvvete biz elektrik alan diyoruz. Mesela burada Q yüklü cismimiz burada artı bir birimlik yükü ne yapıyor? İtiyor. İşte buradaki birim yüke etkileyen elektriksel kuvvete elektrik alan diyoruz. Ve elektrik alan E dediğimiz değer F bölü birim yük yani Q0, o da K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. Aradaki uzaklığa da şöyle D diyelim. Şimdi birimi Newton bölü Coulomb'tur. Evet, elektrik alana baktığımızda K, Q bölü D uzaklığın karesi D kare dediğimizde F bölü Q0 şeklinde de yazılabiliyordu. Yani Coulomb bölü metrekare de diyebiliriz veya E eşittir F bölü Q şeklinde yazarsak da karşımıza Newton bölü Coulomb şeklinde bir ifade de çıkar. Yani bu ifademiz de doğrudur. Skaler bir niceliktir. Hayır. Elektrik alan arkadaşlar vektörel bir büyüklük. Sonuçta birim yüke uygulanan elektriksel kuvvet olduğu için skaler bir nicelik değil, vektörel bir niceliktir. O halde 1 ve 2 doğru. Cevap B seçeneği olmalı. Yalıtkan iple asılan yüklü K cismi yüklü paralel levhalar arasındaki düzgün elektrik alanda şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elektrik alan artıdan eksiye doğru şekildeki gibi verilmiş. Buradaki cismimiz normalde düşey konumda dengede kalması gerekirken sola doğru teta açısı yapacak şekilde yönelmiş. Demek ki bunu sola doğru çeken bir elektriksel kuvvet var. O zaman burası artı işaretli olduğu için demek ki K cismi eksi işaretli olacak ve bir elektriksel kuvvete maruz kalmış. Ağırlık da yerin merkezine doğru mg şiddetinde olduğu için ikisinin vektörel toplamı da ip sayesinde dengeleniyor. F artarsa buradaki açı değerimiz artmış oluyor. Mg artarsa da açı değerimiz azalmış oluyor. Buna göre 1. K'nın yük işareti negatiftir. Evet, sola doğru yöneldiği için artı çekmiş veya eksi itmiş gibi düşünürsek doğrudur. 2. K'ya etki eden elektriksel kuvvet artı X yönündedir. K'ya etki eden elektriksel kuvvet artı X değil, eksi X yönünde. Bu yanlış oldu arkadaşlar. 3. K'nın yük miktarı artırılırsa Q açısı artar. K'nın yük miktarı arkadaşlar artırıldığında elektriksel kuvvetimiz artacak. F eşittir Q çarpı E'dir elektrik alanda yüklü bir cisme uygulanan elektriksel kuvvet. O zaman buradaki yük miktarı arttığında kuvvetimiz artıyor. Kuvvet artarsa da teta açısı kuvvetin artmasıyla sola doğru gideceğinden dolayı artmış olacak. Ve bu ifade doğru. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Elektrik yükleri artı Q, eksi Q, artı Q olan KLM noktasal cisimleri eşkenar üçgen köşelerine şekildeki gibi sabitlenmiştir. K cismini etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü F olduğuna göre L cismini etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda yük miktarlar aynı. Yine uzaklıklar aynı. Elektriksel kuvvet bulunurken K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. Yükler aynı, uzaklıklar aynı olduğu için bunların birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerin büyüklükleri, şiddetleri aynıdır. O zaman K'ya etki eden elektriksel kuvvete bakalım. L bunu kendine doğru zıt işaretli olduğu için F üstü şiddetinde çekerse M de bunu F üstü şiddetinde itmiş olacak. O halde aradaki açı haliyle eşkenar üçgen olduğu için burası 120 derece yapmış oluyor. F üssü F üssü dediğimizde ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından bir tanesine eşit olacak ve bu da F'miş. O zaman demek ki F üssü arkadaşlar ikisinin bileşkesidir. Özel durumdan 120 özel durumdan o da F'e eşitse demek ki bunların elektriksel kuvvetleri birbirleri arasındaki yüklerin çekim ve itim kuvvetinden kaynaklanan etkisi F şiddetinde oluyor. L'ye etki eden bileşke elektriksel kuvvet sorulduğu için K, L'yi kendisine doğru F şiddetinde çekecek. M de kendine doğru yine L'yi F şiddetinde çekti. Aradaki açı da eşkenar üçgen olduğundan dolayı 60 derece. F, F özel durumlardan bileşke ikisinin tam ortasından bir tanesinin kök 3 katına eşit oluyor. Yani F kök 3 şiddetinde olur. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğru olmalı. Elektrik yükleri eksi 2Q ve artı 3Q olan noktasal cisimler şekildeki gibi sabitlenmiştir. Yüklü cisimlerin K ve L noktalarında oluşturduğu bileşke elektrik alanlarının büyüklükleri sırasıyla EK, EL'dir. Buna göre EK bölü EL oranı nedir şeklinde sorulmuş. Elektrik alan arkadaşlar herhangi bir noktada artı 1 birim yüke uygulanan elektriksel kuvvettir. O halde burada artı 1 birim yük olduğunu kabul ettiğimizde eksi 2Q artı 1 birimi kendine doğru çekecek. Buna E1 diyelim. Yine E3 artı 3Q'da artı 1 birimlik yükü K noktasındaki elektrik alanı da itme eğiliminde olduğu için E2 şiddetinde sola doğru olmuş olacak. O halde K'daki bileşke elektrik alan şiddeti E1 eksi E2 şeklinde yazıyorum. Zıt yönde olduğu için bunların vektörel toplamı farkına eşit olmuş oluyor. O halde değerleri sayısal değerleri yerine koyarsam K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare eksi K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığımızın karesi K noktasında olan uzaklığımız 3D olduğu için 3D'nin karesini alırsak 9D kare yaptı. Yani farkını alırsak 2 eksi 1 bölü 3, hop oradan da 5 bölü 3 çıktı. 5 bölü 3 tane K çarpı Q bölü D kareye eşit olmuş oldu EK.
Şimdi gelelim aynı şeyi L cismi için düşünelim. Burada artı 1 birimlik yük olduğunu kabul ettiğimizde eksi 2Q bunu ne yapacak? Kendisine doğru çekmiş olacak. Buna E1 şiddetinde dersek artı 3Q da itmiş oluyor. O da E2 şiddetinde ittiğini düşünürsek L noktasındaki bileşke elektrik alan ikisinin toplamına eşit oldu. Yani E1 artı E2 değerine eşit oldu. Şimdi sayısal değerleri yerine yazıyorum. K çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımızın karesi D kare artı bu da yine D kadar uzaklıkta K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare dediğimizde karşımıza arkadaşlar L'deki bileşke elektrik alan 5 tane K Q bölü D kare çıkmış oldu. Bizden istenilen K'nın L'ye oranıydı. EK bölü EL oranı 5 bölü 3'ün 5'e oranı olduğu için cevap 1 bölü 3 çıkar. Yani C seçeneği doğru seçenek olmalı. Yüklü noktasal K parçacığının A noktasında oluşturduğu elektrik alan vektörü EA şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar herhangi bir noktadaki elektrik alan bulunurken o noktada artı bir birim yük olduğunu kabul ediyorduk. O halde demek ki K bunu ittiğinden dolayı bunun da artı işaretli olması gerekiyor. 1. K parçacığının yük işareti pozitiftir. Doğru. 2. K parçacığı artı x yönünde D bölü 2 kadar çekilirse elektrik alanın büyüklüğü artar. Tabi yaklaştırıldığında arkadaşlar elektrik alanın şiddeti K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. Aradaki uzaklık yarıya indirilirse haliyle elektrik alanla ters orantılı olduğu için elektrik alanın büyüklüğü artar bilgisi doğru. Gelelim şimdi K parçacığının yük miktarı artarsa elektrik alanı büyüklüğü artar demiş. Evet, yükle doğru orantılı arkadaşlar. Yük miktarı arttığında daha çok etki yapacak. Yani elektrik alan şiddeti artmış olacak. Bu da doğru. Yani hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. QK ve QL yüklü K ve L noktasal cisimlerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E şekildeki gibi veriliyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Bölmelerin eşit aralıkta olduğu verilmiş. Arkadaşlar herhangi bir noktadaki elektrik alan bulunurken o noktada artı bir birim yük olduğu kabul ediliyor. O halde K dediğimiz yüklü parçacığımız O noktasında elektrik alanı oluştururken bunu bileşenine ayırdığımızda bakın buradaki vektörümüz bileşenine ayırırsak bakın şöyle sağa doğru bir birimlik bir etki yapmış oluyor. Yani sağa doğru ittiği için de artı işaretli olduğunu anlayacağız. Yine diğer bileşenine baktığımızda L cismi de etkileşim doğrultusunda, yani bu doğrultuda yukarı yönde bunun bileşenini ayırdığımızda bakın şöyle düşünürsek yukarı yönde yaklaşık 2 birime yakın, 2 birim değil ama 2 birime yakın şöyle bir etki yapmış oluyor. Yani itme etkisi yaptığı için yine artı işaretli olduğunu, artı yüklü olduğunu anlıyoruz. Buna göre yargıların hangileri doğru? 1. K'nın yük işareti pozitiftir diyor.
Evet, K ve L zaten ikisi pozitif, doğru. L'nin yük işareti negatiftir. L de yine itme etkisinde olduğu için oradaki O noktasına, o halde o da artı işaretli olacak. O zaman bu yanlış oldu. K'nın yük miktarı L'nin ikisinden büyüktür demiş. Bakın ikisi de aynı uzaklıkta O noktasına ama L'nin etkisi yani elektrik alan şiddeti daha büyük. Yani bunun elektrik alan şiddetine EK dediğimizde K'nın oluşturduğu L'nin elektrik alan şiddeti EL olmuş oluyor. EL daha büyük aynı uzaklıktayken o halde L'nin yükünün K'nın yükünden daha büyük olması gerekiyor. Yani bunun tam tersi geçerli. O halde cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik yükleri QK, QL olan noktasal cisimlerin artı Q yüklü noktasal cisme uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet F şekildeki gibidir. Buna göre QK bölü QL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada artı Q yükündeki bileşke elektriksel kuvvetin F olduğu belirtiliyor. O halde bileşenlerini ayırdığımda ben bunu QK'nın etkileşimi sağa doğru bir birim şiddetinde bir kuvvet oluşturmuş. Yani bunun artı işaretli olduğunu anladım. Yine L'de kendine bir birim şiddetinde bunu çekmiş. Çünkü ikisinin bileşkesinin şekildeki F olması için K'nın sağa doğru bir birim şiddetinde ittiğini, L'nin de kendine doğru bir birim şiddetinde çektiğini anlıyorum. O zaman L de eksi işaretliymiş diyorum. Buradaki elektriksel kuvveti bulurken her ikisi de bir birim şiddetinde olduğu için FK FL'ye eşitse şiddet olarak K'nın x'i K çarpı QK çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesinden 2'nin karesi 4 eşittir diyeceğim. L'nin yapmış olduğu elektriksel kuvvet etkisi K çarpı QL çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi 1'in karesi 1. Buradan da QK bölü QL oranı işleme devam ettiğimizde 4'ü bize gösterir. Biri çektiği için biri de ittiği için işaret ise eksi olmalı. K'nın çünkü pozitif, L'nin negatif olduğunu anladık. Cevabımız 4 değil eksi 4 olmalı. Yani E seçeneği doğru cevaptır diyeceğiz. Ağırlığı G olan elektrik yüklü K cismini elektrik yüklü L cismi şekil 1, 2, 3'teki gibi yaklaştırıp denge sağlandığında yalıtkan ipte meydana gelen gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla T1, T2, T3 oluyor. Buna göre T1, T2, T3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada K cisminin ağırlığı yerin merkezine doğru mg şiddetinde ve buradaki L cismimiz K cismini kendisine doğru elektriksel kuvvet yönüyle çekmiş. Yani burada alfa açısı yapacak şekilde düşey doğrultuda değil de sağa doğru yöneldiği için burada elektriksel kuvvetimize F diyorum. Şimdi F elektriksel kuvvet eşittir K çarpı QK çarpı QL bölü aradaki uzaklığın karesi yardımıyla bulunuyor. 2D'nin karesi 4D kare olduğu için buna biz F dedik. 1 bölü 4'e F demiş olduk. Şimdi burada iki kuvvetin vektörel toplamı arkadaşlar T1 ip gerilmesini verecek bize. Şimdi diğerlerine bakalım. Burada K cismi etkileyen kuvvet ağırlık kuvvetimiz yerin merkezine doğru mg şiddetinde. Yine burada birbirlerini biraz önce çektiğini yani zıt işaretli olduğunu söylemiştik. O zaman bu da aşağı yönde F şiddetin yani başlangıçtaki uzaklık değerleri aynı olduğu için aynı kuvvet şiddetini kendisine doğru çekiyor.
Üçüncü şekle baktığımızda aradaki uzaklık arkadaşlar ne yapmış? Azalmış. Aradaki uzaklık yarıya indiğinde bakın D kare olursa kuvvet ne yapacak? 4 katına çıkmış olacak. Yani 2D iken D olduğunda K çarpı Q, Q, L bölü aradaki uzaklığın karesi dediğimizde o halde aradaki uzaklık D kareye inerse 4 katına çıkmış oluyor. Yani K'nın ağırlığı yerin merkezine doğru mg şiddetinde, bir de elektriksel kuvvet bu sefer çekme etkisini 4F şiddetinde oluşturuyor. Yani ikinci ile üçüncü ipteki gerilme kuvvetine baktığımızda cisimleri aşağı çekenleri yukarı çekenleri eşitlediğimde K cismi için konuşuyoruz tabi. T3'ün T2'den büyük olduğunu görüyoruz. T3 büyük T2 dedik. Sonra T2 ile T1'e baktığımızda burada vektörel toplam düşündüğümüzde mesela 10 Newton 10 Newton bileşkesi 10 kök 2 Newton olmuş oluyor. Ama burada 10 10 20 Newton yapmış oluyor. Yani aradaki açı ikinci durumda 0 olduğu için bileşke ikinci durumda daha büyük. Yani T1 ip gerilmesi T2'den küçüktür. Demek ki T1 ip gerilmesi T2'den küçük olduğu için bunu da buraya ilave edersek 3, 2, 1 şeklinde cevap B seçeneği doğru çıkar deriz.